Hiç. Hele şuradan bir tane böyle bırakmışsın. E, duyarga gibi. Anladın ne demek istediğimi. Keşke hepsini alsaydın. Mesela şu an daha genç, daha fresh oldu.
Evet. Ve düz olsaydı daha.
Hani bir eleştirebileceğim o var. Onun dışında şık görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Peki puanlamaya geçiyoruz. Ben bugün bol keseden hep böyle beşleri veriyorum ama Sündüz'e bir vermem o Sündüz'ün favorim halinde olmaması anlamına gelmiyor. Nasıl bir cümle kurdum ben de bilemiyorum.
Nasıl <laughs> kuramadıysan o cümleyi.
Hala favorim Sündüz efendim.
Teşekkür ederim.
Evet, beş hayatım. Gayet hoş duruyorsun.
Dört hayatım.
Teşekkür ederim.
Seni yerine alıyoruz. Geldik günün sonuna.
Puanlamayı alalım.
Efendim, bize başvurmak isteyen kırk iki beden ve üstü hanımlar doya doya moda nokta biz, talya et talya prodüksiyon nokta com adresinden bize ulaşabilirler. Instagram'ımız doya doya moda, Twitter'ımız doya doya moda T V sekiz. Ve geldik puanlara. Emel'den başlayayım. on beş tam puan, alkışlar. Sündüz dört puan. Zenan yedi puan. Betül on beş tam puan, alkışlıyoruz. Su beş puan. Hanzade on bir puan. Mira on dört puan.
Bir var.
Şimdi e, bugün günün başında Mira bir puanla tam puanı kaçırdı. O da benim yüzümden oldu galiba.
Olsun.
E, bu tişörtü hediye ediyorum. Doya Doya Moda sayfasında iki bininci doğru yoruma, doğru cevaba. Sorumuzun cevabı bugün dış sesle mağazada ürün satan iki yarışmacımızdan birisi Sündüz, diğeri Betül'dü. iki bininci doğru cevaba bu tişört hediye gidiyor, kokulu kokulu.
Oh mis.
<laughs> Konseptimiz ise çok zor.
Wow. Peki hadi konsept.
Allah Allah.
Gerçekten.
Perşembe yap.
Çünkü geçen bu konsepti verdiğimizde hepiniz patır patır dökülmüştünüz.
Döküldünüz.
Serbest mi?
Serbest şıklık.
Serbest.
Yes.
Aa, iyi.
Teşekkürler.
Sağ olun ya Kemal Bey.
Serbest şıklıkla bekliyoruz yarın.
Sen serbestse dökülmedin mi
<laughs>
Perşembe.
yarışıyorsun?
Yo daha.
Sen en düşük puanı sen almıştın.
Hayır.
Ben aldım.
Evet.
Saklamıştım burada ya.
Hayır.
Serbestte.
Kemal Bey bomba koymuştu sana.
Serbest ben aldım tam puan.
Ee, sen serbestte kendi stilinle gel gibi bir şey bu serbestte.
Anladım.
En düşüğü sen almıştın, hatırlatırım.
Evet, en düşüğü almışsın.
Dinamit koymuştu.
Yani serbestten kastımız kendi stilinizle geleceksiniz yani.
<laughs> Evet.
Finalden bir gün önce gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Yarın biz yine aynı saatte <laughs> buradayız.
Serbest.
Serbest şıklık konseptimizle. Öpüyoruz efendim. Hoşçakalın.
Evde kalın, sağlıcakla kalın.